Herkese merhabalar arkadaşlar. İyi çalışmalar. Yine Kunduz'da çözmüş olduğum çok güzel bir integral sorusunu sizler için YouTube'da da yorumlamak istedim. Haydi birlikte çözümünü yapalım. Öncelikle bize sol tarafta f'in türevi x karenin grafiği verilmiş. Daha sonra x eşittir 4 apsisi noktada y eşittir fx eğrisini çizen teğetlerin eğimi teğet olduğu noktanın ordinatına eşittir demiş. Şimdi öncelikle ilk cümleyi bir tekrar edelim. X eşittir 4 apsisi noktadaki teğetin eğimi demek f'in türevi 4 demek. Bu aynı zamanda eşitmiş teğet olduğu noktanın ordinatı. Yani buradaki 4'ün görüntüsüne, yani f4'e denkmiş. Buradan bir eşitlik bulduk. Daha sonra gelelim şuradaki grafiğe. Fark ettiyseniz buradaki grafik doğrusal bir grafik. Yani bunun mx artı n şeklinde olması gerekiyor. Buradaki x'in katsayısı eğimdi. Eğimi dikey uzunluğu yatay uzunluğa bölerek kısa yoldan bulabiliriz. 2 bölü 2'den eğim 1 yapacak. Fakat sola yatık olduğundan eksi 1 olması gerekiyor. Yani eksi x'e başladı. Ben bu denklemde x yerine 0 verince n'yi buluyorum? Yani y eksenini kestiği nokta. O da nedir? 2. Demek ki n'nin de burada 2 olması lazım. Daha sonra ben buradaki fx kareyi elde etmeye çalışacağım. Nasıl elde edebilirim? Ben de burada türev var. Ben integralini alırsam fx kare gelecek. Fakat bir sıkıntı var. Onu görmek için de şöyle bir şey yapalım. Normalde ben fx karenin türevini alsaydım. Fx karenin türevini alsaydım acaba elimde ne olacaktı? F'in türevini de içerisine aynı şekilde yazıp bir de çarpı içinin türevinden 2x gelecekti yana. Yani ben bu ifadeyi yazıp integralini alırsam bunu elde edebileceğim. O zaman ben buradaki eşitlikte her tarafı 2x'e çarpayım. 2x çarpı f'in türevi x kare. O da eşittir. Şurayı da 2x'e çarptık. Eksi 2 x kare artı 4x oldu. Ben burada iki tarafın da integralini alırsam 2x çarpı f'in türevi x kare dx oldu burası. Eşittir. İntegral eksi 2x kare artı 4x oldu. Bu ifade fx karenin türevi olduğundan dışarı fx kare olarak çıkacak. Eşittir diyelim. Buradaki ifadenin integralini de üstleri bir arttırıp arttırdığımız sayıya bölelim. Eksi 2 çarpı x küp bölü 3 olacak. Yan tarafta 4 çarpı x kare bölü 2 olacak. En son iki taraftan da bir sabit gelecekti. Biz onları bir tarafa atıp tek bir sabit gibi yazalım bu şekilde artı c şeklinde.
Daha sonra şuradaki eşitliği bir kullanalım. F4'ü ben elde etmek için ne yapacağım? Burada x gördüğüm yere 2 yazarsam F4'ü elde edebilirim. Onu hemen yazalım. X gördüğüm yere 2 yazdım. Burası 2'nin küpünden 8. Eksi 2 ile çarptım. Eksi 16 bölü 3 oldu. Buraya tekrar 2 yazdık. 2 kere 2 4. 4 ile çarptım. 16 2'ye böldüm. 8 oldu. Artı bir de c sayısı vardı. Aynı şeyi f'in türevi 4 için yapalım. F'in türevinde x kare burada. Ben x gördüğüm yere 2 yazarsam f'in türevinde 4'ü elde edebilirim. Burada hemen x gördüğüm yere 2 yazayım. Eksi 2 artı 2'den cevabın 0 çıkması lazım. Şuradaki işlemi yapalım. 8'i 3 ile çarptım 24. Üst taraftan 16 çıkardım. 8 bölü 3 kalacak. 8 bölü 3 artı c'si var. Bu 8 bölü 3'ü de sol tarafa atalım. Eksi 8 bölü 3 eşittir c oldu. Bu kısımda eksi 8 bölü 3'müş. Şimdi bana buradaki integralin hesabını sormuştu. Bakıyorum fx kareyi elde etmişim. Onu da hemen şurada hesaplayalım. İntegral 0'dan 2'ye kadar alttaki ifadeyi yazacağım. Eksi 2 bölü 3 çarpı x küp. Buradaki 4 ile 2 sadeleşsin, artı 2 x kare olsun. Bir de eksi 8 bölü 3 vardı burada. Yanına da eksi yazdım. İntegralin hesabını yapalım. Üstleri yine bir arttırıp arttırdığımız sayıya bölelim. X üzeri 4 bölü 4 olacak. Yan tarafa geldim. 2 çarpı üstü bir arttırdım. X küp. Daha sonra 3'e böldüm. Bu da aynı şekilde neyin türevidir diye bakarsak 8 bölü 3 x'in türevidir. Belirli integralde sabiti yazmama gerek yoktu. Zaten değerleri yerleştirip birbirinden çıkarınca gidiyordu onlar. Hemen 2'yi yerleştirelim burada. 2'yi yerleştirirsem 2'nin 4. kuvveti 16. 4'e böldüm 4. Eksi 2 ile çarptım. Eksi 8 bölü 3 yapacak. Daha sonra 2'yi buraya yerleştirdim. Küpü 8. 2 ile çarptım. Artı 16 bölü 3 oldu. Daha sonra buradan x yerine 2 yazarsam 16 bölü 3 gelir. Eksi 16 bölü 3 yazdık. Daha sonra eksi diyorum. X gördüğüm yere şimdi 0 yazarsam sonuç zaten 0 çıkacak. Buradaki 16 bölü 3'ler birbirini götürsün. Cevap da buradan ne gelir? Eksi 8 bölü 3 olarak bulunur.